Hazır mı? Neler yapılması gerekiyor?
Evet.
Neler yapılıyor diye sordunuz.
Evet.
Bunun içeriğini biraz açabilir misiniz efendim?
Tabii şimdi biliyorsunuz Ocak ayından bu yana çeşitli doğal afetlerde neredeyse 99'un üzerinde canımızı kaybettik. Yani bu sel baskını, deprem, heyelan, çığ ve benzeri gibi pek çok Giresun'da en son yaşadığımız dere yatağındaki afet gibi insan eliyle doğal olayların afete dönüştürüldüğü süreçler yaşadık.
Evet.
Dolayısıyla deprem de en önemli afetlerden biri. %98'i deprem kuşağında olan ülkemizde 81 ilçemiz, 18 ilimiz doğrudan fay hatları üzerinde bulunuyor. Yani Kuzey Anadolu fay kuşağı, Güneydoğu Anadolu fay kuşağı ve Ege'de bir bölüm biliyorsunuz fay kuşakları var.
Evet.
Bunlar üzerinde doğrudan yer alıyor. Şimdi dünyanın gelişmiş ülkelerinde San Francisco'da fay yasası diye bir şey çıkarılmış. Nedir fay yasası?
Evet.
Bilimsel verilerle o fay hattının belli mesafelerde, diyelim ki 5 metre, 10 metre her neyse, bunlar bilimsel verilerle saptanıp buralardan uzaklaşılması gerekiyor. Tıpkı sit alanları gibi bu fay hattı üzerinde doğrudan 500 bin insanın yaşamını etkileyecek olası bir depremde, 5 ve üzerinde olacak bir depremde insan yaşamını etkileyecek bu hatların boş bırakılması gerekiyor.
Evet.
Sit alanlarında olduğu gibi.
Evet.
O hat neyse bilimsel olarak bunun çalışılması gerekiyor. Buna dair bir kanun teklifi verdik. Bunun mutlaka hayata geçirilmesi lazım. İkinci bir şey de biliyorsunuz deprem haritası yenilendi. Adana birinci derecede deprem bölgesi iken ikinci derece deprem bölgesi olarak ilan edildi.
Evet.
Bu güncellenmelerde zemin etütlerinin yapılarak zemine dair de bir çalışmanın olması gerekiyor. Afet İşleri Daire Başkanlığı'nın mutlaka bu konuda çalışmalar yapması gerekiyor. Adana biliyorsunuz 98'de bir deprem yaşadı. Merkez üssü Misis olan 6.3 büyüklüğünde 45 insanımızın yaşamını yitirdiği, 17 bin insanımızın da neredeyse etkilendiği, çeşitli şekillerde etkilendiği bir deprem yaşadık.
Evet.
Hep beraber yaşadık bu kentte.
Evet. Evet. Evet.
Yumurtalık ve Karataş fay hattı üzerindedir Adana'da ve alüvyoner yapısı olduğu için de depremden daha fazla etkilenme olasılığı olan, yeraltı su seviyesi de yüksek olduğu için Adana'da depremi 2 katı 3 katı daha fazla hissedebilecek bir zemin yapısına sahip Çukurova'mız. O nedenle mutlaka bu alanların haritalanarak çalışılması gerekmektedir. İmar planlarına işlenmesi gerekmektedir. Bu konuda bakanlığa, hem Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na hem de İçişleri Bakanlığı'na ne yaptıklarına dair soru sorduk. Örneğin hasarlı binalar tespit edildi mi? Bunların çetelesi çıkarıldı mı?
Evet.
İmar planlarına bu <clears throat> riskli alanlar işaretlendi mi? İmar planlarında gösteriliyor mu? Bunların nereler olduğu, buna dair ne tür çalışmalar yapılıyor? Bunları sorduk. 6306 sayılı afet yasası yıllardır değiştirilmedi. Mutlaka burada insanların sağlıklı kentleşmesini sağlayacak. Ama biliyorsunuz İmar barışı adı altında imar affı değil.
Evet.
Yani çürük bir binayı sanki sağlammış gibi göstererek belli bir rakam alıp buna bir imar affı sağlamak bir yarar getirmiyor. O binayı sağlıklı kılmıyor, o zemini sağlıklı kılmıyor. Mutlaka bunun doğru bir şekilde saptanması gerekiyor. Bu sağlıksız binaların, bu deprem alanlarının saptanması gerekiyor.
Evet.
Bu çalışmanın hem Adana'da hem de Türkiye'de 500 bin insanın yaşamını ilgilendiren ve olası bir İstanbul depremi, biliyorsunuz 7 ve 7.2, tabii sürekli çalışan arkadaşlarımız, jeoloji mühendisleri, jeoloji mühendisleri odası ve yer bilimciler sürekli uyarıyorlar.
Evet. Evet. Devamlı uzmanlar uyarıyor aslında.
7 ve üzeri bir deprem, olası bir depremde on binlerce insanımız yaşamını yitirebilecek. Onun için böyle uçuk kanal projelerine, uçuk projelere para yatırmak yerine mutlaka bu kentsel dönüşümlerin, rantsal dönüşüm değil, yani rantı yüksek olan arazilerde bu bina <clears throat> depreme dayanıklı değildir raporu alıp orada o alanda bir değişiklik yapmayı kastetmiyoruz.
Evet. Evet.
İmar planlarında geniş çalışımlı altyapısı, <clears throat> sağlam zemin üzerine sağlam binaların yapıldığı bir kentsel dönüşümden bahsediyoruz.
Evet.
Bütünlüklü bir projeden bahsediyoruz. Yani donatı alanlarıyla camisi, yolu, okulu ve benzeri gibi yerlerin toplanma alanları, deprem anında toplanma alanlarının belirlendiği bir imar çalışması, bütünlüklü bir kentsel dönüşümden bahsediyoruz.
Evet.
Bunun bir an önce yapılması ve hayata geçirilmesi lazım. Onun için de belediyelerimizde yer bilimcilerin çalışması gerekiyor. Multidisipliner bir olaydır. İnşaat mühendisleri, jeoloji mühendisleri, jeofizik mühendisleri, çevre mühendisleri hep bir araya gelip üniversitelerle, kurumlarla bu çalışmayı bir an önce yapmaları gerekiyor.
Kesinlikle tabii ki yani imar konusuna aslında girdiğimiz zaman çok konuşacak konusu var ama inşallah daha geniş bir programda imar konusunu mutlaka konuşmamız gerekiyor aslında.
Hı hı. Evet. Hı hı. İnşallah. Tabii. Kesinlikle çok önemli. Evet. Hı hı.
Evet, evet. Şimdi biraz da kadın şiddetine, kadın cinayetlerine gelmek istiyorum.
Evet.
Siz de bir kadın milletvekilisiniz ve bu anlamda gerçekten çalışmalarınız çok fazla ve sosyal medyada da çok aktifsiniz bu konuda.
Evet. Evet. Evet.
Çok paylaşımlar yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Şimdi şöyle diyelim, kadın eylem ve etkinliklerinde sesinizi yükselttiğinizi dediğimiz gibi görüyoruz. Kadına şiddeti nasıl önlenecek?
Evet.
Önerileriniz nelerdir? Bu konuda hükümetin attığı adım var mıdır?
Hı hı.
Çalışmalar, yani hükümetin çalışmalarını yeterli buluyor musunuz?
Evet. Şöyle biliyorsunuz 2011'de İstanbul Sözleşmesi imzalandı. Avrupa Birliği ülkelerinin İstanbul'da adı da İstanbul ve o dönemde muhalefet ve iktidar tüm kadın milletvekillerinin ve tüm kadın derneklerinin de oluruyla bir İstanbul Sözleşmesi 2014 yılında hayata geçti ülkemizde.
Evet.
Adı da üzerinde kadına yönelik şiddetin ve ev içi şiddetin önlenmesine dönük çalışmaydı bu. Avrupa Birliği tarafından sunuldu ve 37 ülke bu İstanbul Sözleşmesi'ni imzaladı. Buradaki amaç neydi? Kadına yönelik her türlü tacizin, tecavüzün, şiddetin önlenmesi ve buna dair yasal tedbirlerin, yani eğer bir kadın cinayeti varsa, şiddete uğruyorsa bu tedbirlerin alınmasına yönelikti. Ama ne yazık ki geldiğimiz süreçte sadece Ağustos ayı içerisinde 27 kadın öldürüldü.
Evet.
Sadece Ağustos ayı. Yani bugün de ortalama bir kadın demek oluyor neredeyse. Daha dün 17 yaşında Silifke'de bir genç çocuk diyebileceğimiz yaşta bir kızımız öldürüldü.
Evet.
Buna dair neler yapıyoruz? Ben bütün bir kere kadın dernekleriyle temas halindeyim bununla ilgili. Kadın cinayetlerine ilişkin tüm mahkemelere müdahil olarak katılıyoruz. Onların yanında olmaya çalışıyoruz, görünür kılmaya çalışıyoruz. Ya da kadına yönelik şiddetle ilgili bize telefonlar geliyor zaman zaman. Buna dair avukat arkadaşlarımızla hemen devreye girip, bu konuda baronun bir birimi var. O avukat arkadaşlarımızla devreye girip emniyet tedbirlerinin alınmasına yönelik çabalar sarf ediyoruz. Bu konuda soru önergelerimiz, biliyorsunuz kanun tekliflerimiz var. Bu kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair kanun tekliflerimiz var ve her türlü eylemlilikte kadınların yanında, sahada, alanda ve kanun teklifleri bağlamında sürekli kadınlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz.
Evet. Evet.
İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasına izin vermeyeceğiz. Kadın cinayetlerinin son bulması için kanımızın son damlasına kadar mücadele etmeye devam edeceğiz.
Evet, şimdi eğitim konusuna da biraz girmek istiyorum.
Evet.
İşte 31 Ağustos'ta uzaktan eğitimle 2020-2021 eğitim öğretim yılı başladı.
Evet.
Eksikler var mı? Pandemi sürecinde nasıl olacak? Hatta bugün bilim kurulu toplantısı da var. Oradan ne kararlar çıkacak?
Evet.
Bunu henüz açıklama yapılmadı ama elbette ki oradan çıkan açıklamaları da paylaşacağız sevgili izleyenlerle.
Evet.
Eğitimle alakalı düşüncelerinizi almak istiyorum sizin.
Şimdi pandemi öncesi için belki şey olacak, bizim Adana tabiri.